Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Onur Batu Sağır var. Onur'la bugün Custom PC Tycoon oynayacağız, değil mi Onur?
Evet, Custom Tycoon oynayacağız. Aras Gamer'la birlikte oynayacağız. Onun kanalına açıklama linkini koyacağım.
Ben de.
Oradan arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Aynen Onur. Siz Onur'un kanalına atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi Aras.
Evet arkadaşlar, azıcık zorlandık video çekerken çünkü çok kasıyor.
Evet. Aras komşusundaki interneti kullanıyor. Benimkinde 4 GB RAM var. Çok kasıyor. Ondan sonra
Onur'unki işte en son model arkadaşlar, gördüğünüze göre cehennem kası hepsi. Benimkine bakalım, bir dur dandik dükkana gidelim. Bir dandik dükkan neresi? Burası. <laughs>
kırmızı elması satın al. 100 elmas. Bu ne ya abi?
Ama.
Bir şey diyeyim mi? 100 elmas. Abartı desem. 100 elmas.
Bu arada çok oyun fiyatları abartmış bu kez.
Ciddiyen abi. 1 milyar benden istiyor ki 1 milyar şey neydi onun adı? 1 milyar şey ver diyor bana. Sen bana 1 milyar elmas ver. Ay altın ver. Ben sana bir elmas vereyim.
He oydu aynen kafayı yemiş oyun ya.
Düşüyor.
Elmas niye çok pahalı ki? Normalde en iyi katman zümrüt katmanı bulunmuyor genellikle.
Hayır zor bulunuyor ama elmas daha pahalı.
Evet de yani bana göre evet de ama zor bulunan en çok zümrüt.
Daha zor.
Çünkü zümrüt bulunmuyor bayağı.
Bu arada arkadaşlar şey birazcık bug'a girmiş olabilir.
Ay arkadaşlar ben işte bu yürüteçlerle oyunu kendine getirmeye çalışıyorum. Kendine geldi galiba. Aynen. Şimdi artık geçelim oyunumuza. Bakın arkadaşlar kasalarım böyle. İsterseniz size dur bilgisayara geçip de göstereyim. Oturayım. Ya bilgisayar otur. Ya sana komut veriyorum. Sel PS'de. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ALTN 74 altın veriyor. 62.790 para. Çünkü arkadaşlar altından yaptığım için her şeyini o yüzden gösteriyor.
Ya
Her şeyi altın. Şimdi dükkana gidelim bakalım fiyatlar nasıl.
şey Aras sana bir şey diyeyim mi? Benim cehennem kasası var ya.
Hı?
3 tane bilgisayar çalıştırıyor.
Abo ya oğlum oyun kafayı yemiş. Para 10 milyona 100 altın ya. 10 milyonum yok. Ben o zaman 1 milyonluk 10 altın 10 altın diye 60 altın alacağız. Al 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 al.
Öyle.
Aynen bitti. 526 altınım var bakalım. Şimdi bilgisayar fiyatlarına geçelim. Düz kasa 5 lira. Bu neymiş? Vazer modeli X altın VIP 2000 altın. Yok çok pahalı, ben almam.
2006 lira Var demişsin, hemen gelebilir miyim?
Ya 3000 ne ya? O zaman 150'lik şeyi alacağız kasayı. Bismillah. Evet aldık. Şimdi
Abi bende cehennem var. Tamam. Güç var. CPU'muz var. RAM'den bir tane hafıza alacağız. CPU'muz var. Fanlarımız var. Soğutucu sistem var. Ben hafıza ve RAM almam lazım.
bu arada ben güzel böyle düşük kasa kasa yaparak gelişiyorum ya. Güzel oluyor. 1 TB'lik aldık.
Şuradan 10 tane şu terabayt, 16 terabaytlıklardan. Şuradan 10 tane de 512'liklerden. Hatta 30'da bir tane daha 30'lardan aldım.
Evet.
Hop hop. Mükemmel.
Arkadaşlar ikimizin kanalında abone olup like atarsanız çok seviniriz.
Aynen. Abonemiz aşırı düşük. Aras'ın dediği gibi.
Yeni bilgisayar eşya ekle. Lazer iyi. Of.
Burada
Anakart, magma, güç kaynağı, altın,
benim yeni bilgisayar yapmam gerekiyor. Benim yeni kasa yapmam gerekiyor.
ultra 1.
Çünkü hiçbir şey çalışmıyor. Yeni kasa almam lazımmış.
Ya arkadaşlar zaten biliyorsunuz bayağı fiyatlar arttı. Oyunlarda bile arttı. Yani gerçek hayatta da artıyor, oyunlarda da.
Aynen.
Çünkü GTA 5'in yapımı zaten bayağı pahalı. Biz ama Roblox oynuyoruz.
Bir şey değişiyor ben.
Yine pahalı, anlamadık.
Şimdi sen
510 gold. Her şey gold olduğu için arkadaşlar normalde. Enter name Aras Gamer. Arkadaşlar kasamın ismini bile Aras Gamer diye koyuyorum.
bana
Gamer yazdım. <laughs> Gamer. Kaydet. Hemen geçelim. Sell PS'ye. Sell PS Aras Gamer off.
bu arada Aras, benim bilgisayarımı eğer göstermeye çalışırsam arkadaşlar benim yaptığım bilgisayarlar en pahalı bilgisayarlardan. Evet, birazcık bulunması zor. Değil mi? Çünkü aşırı pahalı. GTA 5 bile kaldırıyor ama bakın elmas dükkanda gidiyoruz sizinle. Bakın. Elmas dükkanda 10 elmas istiyor.
Bu arada Onur ben şu oyunun saçmalığını anlayamadım.
Bayağı bir elmas.
Ya elmasın o zaman diyelim ki elmas çok pahalı fiyatı. O 1 milyon altına satılıyor zaten bir tanesi. 1 milyon altına. Ama bak diyelim ki şuradan bir tane XL Switch 3'e alsan 1 milyon elmas. Bu ne ya? Fiyatlara bak.
Sen gelsene. Sen gelsene buraya bir.
Evet.
Düşün. Bir elmas 10 milyar altın düşün. Tamam mı?
Evet.
Bunu aldım diyelim. Bunu aldım diyelim. Bunu aldım diyelim. Bunu aldım.
En fazla bunlar kolay.
Bunu aldım.
Bunların hepsini alırsa toplam
Ama bunların hepsini ikişer alman lazım Onur. Bak mesela şu Cubabyte'ları iki kez alman lazım. Çünkü bilgisayar öyle oluyor.
aynen.
O yüzden çok pahalıya düşüyor yani.
1 terabayt
Buradan en düşüyor bu arada nedense kar fırtınası.
4 terabayt değil mi? Ne yapacak? Kim ne yapsın yani? 4 terabayt ver.
Arkadaşlar hayba 10 Diamond'a açık hava kasayı sıradan diyor. Nasıl la? 10 milyon altın vereceğiz yani. Neresi bu? Sıradan. Kafayı mı yemiş bu ya?
Hayır 10 milyar.
10 milyon altın veriyoruz. Zaten hepsinde bir tane elmas aldığımıza göre neyin kafasını yaşıyor bu oyun anlamadım.
Hayır milyon değil milyar. Milyar.
O ben oyunu kapatıyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. <laughs> Çüş. O ne la?
Hayır 10 milyar. Ciddiyim 10 milyar veriyorum ben. Elmasa 10 milyar basıyorum ben. Elmasa hatta bir elmasa 1 milyar basıyorum.
Onur hırsız gelmiş galiba buraya.
Pardon.
Bir baksana, bir yukarı çıkar mısın? Bir gelir misin? Onur şuradaki bilgisayar nerede kardeşim? Şunda zaten anladık. Bunda hiçbir şey yok da bu ne?
Onu ben alacağım ya. Siz alacaksınız.
<laughs> Ay.
Kanka sen buna ne kadar para verdiğimi sen bilmiyorsun tabii.
Ne kadar?
Bekle bir dakika dükkana geleceğim şimdi üst kata çık görürsün. En iyilerinden bak görürsün.
Gel hadi gel üst kata.
Bak üst kata. Çık burada. 24 milyon.
Tamam. Bir şey değil. 30 mu?
30 milyon.
36.
36 milyon.
40.
40 milyon.
48.
48 milyon. Bu kadar.
Normal ucuz.
Kanka benim para birimime gider ucuz. Senin para birimine pahalı. Bayağı.
Evet arkadaşlar bakın ama bak Onur ben şunu anlayamadım bak. Bak niye bu Prime 24 milyar onu anlayamadım bak. Prime yani daha pahalı olması lazımken nedense gidiyorsun gidiyorsun gidiyorsun. Şuna bak.
Kasayı ben bilmiyorum. Anne video çekiyorum ya. Video çekiyoruz. İki kanal da çekiyor.
Arkadaşlar siz sıkıntı yapmayın. O normal öylesine diyor. O şakasına diyor. Şakalaştık Onur değil mi?
Evet şakalar.
Ay. Canım sıkılıyor. Para birik. Markete gideceğim bu arada. 1 10 1K'ya ne var?
Annem de bir gün arkadaşlar eğer bir 1 milyon like gelirse annemin yüzünü göster.
Tamam, ben de göstereceğim.
1 milyon abone gelirse ben annemin yüzünü göster.
Arkadaşlar 1 milyon.
1 milyon like. Bak 1 milyon abone olsun tamam mı? Annemin yüzünü göstermezsem şey dıt şey dıt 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 dıt.
Sus. <laughs> Onur ceza. Onur bu arada ceza yersin. <laughs> Sus lütfen. Ya bu.
Hayır, dıt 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 dedim.
He tamam. Ya niye bu kadar pahalı her şey ya? Ciddiyim ha, sinir oldum. Niye her şey bu kadar pahalı?
Monitör almayı unut. Monitör almayı unut.
Monitör.
Mükemmel kazık yiyeceğim şimdi gözümüz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben buradaki bütün kasaların hepsini satayım. Dur neredeymiş? Aras Gamer altınmış. Para altın. Otu podyumdan çıkar. Uyu podyumdan çıkar. Lou'yu podyumdan çıkar. Bunu podyumdan çıkar. Bunu podyumdan çıkar. Bunu podyumdan çıkar.
Ama aslında biz reklamcıyla bir tane reklamcı bulsak aslında iyi olur ha. Neyse.
Sat. Sat. Sat.
Video, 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 video.
Sat. Sat. Şu an 2 milyon 69 param var. Bunların hepsiyle gidip tabii ki 10 altın alacağım. 2. Tamam evet, şimdi hemen Onur gelsene benim bir yerime. Baksana. Dükkanın boşluğuna bak be.
Abi ben yoksa 10 tane monitör almadım. Allah'tan al. Ben senin bir evine gidiyorum.
Buradayım. Baksana be, şuranın boşluğuna bak. Hepsini altınla alacağım buranın. Hepsini altın eşyalarla dolduracağım. Para vermesini istemiyorum.
Kanka sen niye iki tane bilgisayar koydun? Bir sürü bilgisayar koy bence.
Onların hepsini sattım ki sadece iki bilgisayar kaldı. Onların hepsini altınla almıştım. Evet. Evet.
Bu oyundan sonra bir soğuk su içeceğim ya.
Aynen arkadaşlar, o kadar ballı fiyatlar var ki damağımız kuruduğu için bir su içeceğim. Artık damağımız yapış yapış oldu.
1 milyar bak ben 1 milyar altın vereceğim ve 1 milyar. Bu dükkanı satın Be 1 milyar altına. Sen bana 1 milyar altın ver diyor. Ben sana bir tane elmas vereyim. Oldu canım, öyle dünya işlemiyor artık.
Altın bile pahalı ya. Burma bile pahalı arkadaşlar. Şimdi onun fiyatını söylemek istemiyorum. Çok pahalı.
1 milyona 10.
Eşya ekle.
Senin şeyinde 1 milyona 10 altın. O iyiydi.
RAM 32, RAM 32.
Bak.
RAM 16 RAM.
Benim video baktı bu arada.
Evet arkadaşlar, şimdi yine devam ediyoruz. Fandan soğutucu.
Bu arada benim video baktı bu arada. Benim video bitti.
Niye?
Sen çek bari video. Sen çek bari video yayınla bu arada. Benim video bitti.
Tam yayınlarım ben de. Podyumun üzerine yerleştir.
İkinci kızım ne yazıyor bu arada?
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoya bay bay.